Evet sevgili arkadaşlar, kan gruplarını A B sıfır sistemini işlemiştik geçen dersimizde. Bu dersimizde de R H sistemini anlatacağız. Ne demek hocam R H dediğimiz? Rhesus macacus isimli bir maymunun ismi var arkadaşlar. Bunun ilk iki harfinden geliyor. Ne yapmış bilim adamları? Bu A ve B'nin dışında antijen var mı diye bakmışlar. Sonra bir de bakmışlar ki kardeşim burada yeni bir antijen keşfetmişler. Bunun adını ne koyalım diye düşünürken madem biz bunu Rhesus maymunundan aldık, onun ismini verelim demişler. İlk iki harfi almışlar ve R H antijeni adını vermişler. Eğer alyuvar zarında R H antijeni varsa R H pozitif oluyor. R H antijeni yoksa da R H negatif oluyor arkadaşlar. R H pozitifleri büyük R büyük R ya da büyük R küçük R ile gösteriyoruz. Negatifleri de küçük R küçük R ile gösteriyoruz. Buradan da anlıyoruz ki R H antijenini bulundurmak baskın, bulundurmamaksa çekinik bir özellik. Ha, burada bir de şunu anlatayım. Pozitiften negatife bir sefer kan veriyorsunuz. Çünkü bir, bir sefer kan verdiğinizde burada antikor oluşuyor. İkinci kez kan verdiğimizde bu antikorlar kanın çökelmesini sağlar. Bu da kan uyuşmazlığına sebep olur. Bir sonraki dersimizde kan uyuşmazlığını anlatacağız. Orada da bu mevzunun devamını işleyeceğiz. Hatta anlatalım şimdi. Kan uyuşmazlığı dediğimizde şu: annenin negatif, çocuğun pozitif olduğu durumlarda ortaya çıkar. Bu anne olsun negatif, bu da çocuk olsun. Ee, anne ile çocuğun kanı normal şartlarda asla karışmaz ama doğuma yakın son haftalarda, otuz sekizinci haftada, otuz yedinci haftalarda karşılaşır. O esnada anne şu çocuktaki antijeni yabancı protein olarak kabul eder ve ona karşı antikor üretir. Ee, ilk çocuk normal doğar, otuz sekizinci haftada üretilir bu. İkinci çocuk yine pozitif olduğunda anne bu antikorları gönderir ve çocuğun kanı pıhtılaşır arkadaşlar. Bu hastalarda biz kan uyuşmazlığı deriz. Eritroblastozis fetalis, kan uyuşmazlığı hastalığı denir arkadaşlar. Evet, e, örnek uygulamalar da bir sonraki derste yaparız, pekiştiririz.